Arkadaşlar, TikTok'ta nasıl internetsiz video bakılır onu göstereceğim. TikTok uygulamasını açıyorsunuz. Üstünde 3 çizgi olan yere tıklıyorsunuz. Ayarlar ve gizlilik diyorsunuz. Buradan çevrim dışına giriyorsunuz. Arkadaşlar, bir yerden bağlanıyorsanız yükleyebilirsiniz. Şimdi bekliyoruz. Daha yüklenmemiş. Ve videomuz geldi. Hala yükleniyor. Ve interneti kapatıyoruz. Giriyoruz. Buradan çevrim dışı video giriyoruz. Ve işte oldu.
Baba, beni neden öpme?
Keloğlan.
Allah!